Değerli canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal yayınlarının çözümlerine devam ediyorum. Bu videoda çemberde açılar test 4'ü sizler için çözeceğim. Birinci sorumuzda başlayalım. Şöyle yakınlaştırmamızı yapalım. Evet, birinci soruda demiş ki ABD üçgen, ondan sonra BHHC eşit, ondan sonra 25 derece, alfa kaç derecedir demiş. Şimdi canlar bir üçgende bakın şöyle küçük bir hatırlatma yapalım. Bir üçgende şöyle şuradan inmiş, tabanı iki eş parçaya inmişse bu bir ikizkenar üçgendir. Doğru mu? Yani aslında ben A ile C'yi şöyle birleştirdiğim zaman, şöyle birleştirdiğim zaman burası bir ikizkenar üçgendir diyeceğiz. Peki o zaman ABC ikizkenar üçgen ise ben şuradaki açıma şöyle arkadaşlarım alfa derse ya da alfa demeyelim, alfa kullanılmış zaten. X diyelim. Şuradaki açıma x dersem o zaman burası x artı 25 olmaz mı? Peki arkadaşlarım bakın şuradaki açıya bakın. Şuradaki açıyla şuradaki yay uzunluğunu görmüyor mu? Bakın buradaki yay uzunluğu aslında 2x artı 50'dir. Bakın E açısı arkadaşlar AEB açısı da şuradaki açı 2x artı 50, yani burası da aynı yayı gördüğü için demek ki burası nedir hocam? X artı 25'tir. Peki arkadaşlar şuraya bakın. EBD üçgeninde iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit. Yani x artı alfa eşittir x artı 25 mi? Evet, şuradan x'ler gider. Alfa 25 derece olarak bulunur. Cevabımız A şıkkı bulunmuş oldu. Evet, ikinci sorumuza bakalım. O merkezi çeyrek çemberde dikdörtgen verilmiş. Buna göre alfa kaç derecedir? Bakın arkadaşlar çok güzel bir sorudur. Buraya dikkat edelim. Ben şuraya K diyorum. Şuraya da T diyorum. Peki ondan sonra ben yine buraya ne diyeceğim o zaman? K diyeceğim. Dikkat edin arkadaşlar. Çeyrek çemberde yarı çapımız K artı T mi? Evet. Bakın şunu şöyle çizdiğim zaman buradaki de K artı T. Peki dikdörtgende köşegenler arkadaşlar şöyle çizeyim. Şu köşegenler birbirine eşit mi? Evet. OB de arkadaşlar K artı T'dir. Peki o zaman AC'yi şöyle bakın artık burayı siliyorum. AC'yi birleştirmek istiyorum. Bakın arkadaşlar köşegenler aynı olduğu için demek ki burası da K artı T'dir. Demek ki şuradaki arkadaşlar şu iki uzunluk ne oldu? İkizkenar oldu. Peki burası 20 derece ise şurası nedir hocam? 20 derece oldu mu? Peki iki iç bir dıştan burası ne oldu? 40 derece olmuş oldu. Peki diğer arkadaşlar köşegenimi de yani yarıçapımı da çizeyim. Burası da K artı T'ydi. Burası da K artı T. Çok güzel. Bakın O K eşit midir hocam OB'ye? Evet. Peki burası arkadaşlar şuradaki açımız 40 derece ise şuradaki açımız da 40 derece değil mi şurası?
40. Peki şuradaki açımız ne oldu? 50 derece. Peki hocam şu bakın arkadaşlar şunlar birbirine eşit. Şunlar birbirine eşit. O zaman buradaki açımız alfa ise şuradaki tamamı da alfa. Yani 2 tane alfa artı 50 eşittir 180. Buradan 2 alfa eşittir 130. Alfa eşittir 65 derece olarak bulunur. Cevabım B şıkkı bulunmuş oldu. Yine söylüyorum. Dikdörtgende köşegenler birbirine eşit olduğu için arkadaşlar OB ile AC birbirine eşit. Ben buranın AE'nin T artı K olduğunu, AC'nin de K artı T olduğunu bildim. O zaman 20 20 40 yaptı. Aynı şekilde şuradaki açımız 40 derece ise şurası da 40 derece. Sonra ne yaptık? Burasına 50 derece kaldı. Bunlar da yarıçap arkadaşlar. OK ile OB de yarıçap olduğu için bunlar da birbirine eşit. Ve gerisi işlem cevabımızı 65 olarak bulmuş olduk. Üçüncü sorumuzda direkt alfayı soruyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda yapacağınız şey hemen şuradan tatlı uzunluğu şöyle devam ettirmeniz. Şöyle teğeti devam ettirin. Peki hocam şuradaki yay uzunluğumuz 90 derece değil mi? Evet. Peki şimdi şurayla şurası arkadaşlar şuradaki yay uzunluğuyla şu açının toplamı 180 derece değil mi? O zaman oraya 90 kaldı. Ben bunu da arkadaşlar 90 olduğunu biliyorum. Peki ben şunu şöyle çizeyim. Hocam 55'in gördüğü yay uzunluğu 110 mu? Peki teğet kiriş açı özelliğine göre burası kaç? 55. Teğet kiriş açı özelliğine göre burası 55. Peki T şuraya ne diyelim arkadaşlar? TNBC dörtgeninde dörtgen iç açılar toplamı arkadaşlar 360 derece olduğu için onları toplayalım. 90 artı 55 55 daha 110 artı alfa eşittir 360 derece. Hocam burada ne kadar yapar? 200 yapar. 200 artı alfa eşittir 360. Alfa 160 derece olarak bulunur. Cevabımız tekrardan B şıkkı olmuş oldu. Teğet kiriş açı özelliğine şöyle arkadaşlar şöyle bakın. Şöyle çiziyorum. Şuradaki açımız alfa iken şuradaki açımız 2 alfa oluyordu. Bunu söylemek istedik. Peki şöyle geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki şekilde verilen yarıçap uzunluğu 4 cm olan çember yayı 12 noktayla eş parçalara ayrılıyor. O zaman direkt arkadaşlar 360'ı ben kaça böleceğim? 12'ye böldüğüm zaman demek ki her birisi şurası 30, 30. Şunları gösterelim. Şunları yazıyorum. Şunları yazdık, güzel. Şimdi yarıçap uzunluğumuz kaç? 4. Arkadaşlar şurada bir merkez kabul edelim kendimize. Şurası merkezimiz olsun. Şimdi bana demiş ki daha sonra da bu noktadan 4 tanesi kullanarak dörtgen oluşmuş. Tamam. Hangileri doğrudur? Peki yarıçap uzunluğumuz 4 ise ben şuradan tatlı bir tane yarıçap çiziyorum. Şuradan da bir tane yarıçap çiziyorum.
Şöyle güzel olmadı ama. Peki arkadaşlar burası 4. Burası da 4. Artık burası merkez olduğunu söyledik. Hocam şuradaki açımız kaç derece oldu? Bakın iki tane yay uzunluğu görüyor mu? Evet, o zaman şurası 60. Al sana burası arkadaşlar bir eşkenar üçgen. O zaman AB'miz 4 mü? Evet. Yani birinci öncülümüz doğru. İkincisine bakalım. Demiş ki BC ile CD birbirine eşit. Bakalım. Arkadaşlar bakın ben şunu şöyle devam ettirsem. Burası nedir? Burası 4 mü? Peki açı olarak arkadaşlar şuraya baktığımız zaman burası acaba kaç derece olur bakalım. Burası 8 mi? Bakın şuradaki açımız kaç derecedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bakın çapı gören çevre açı 90 derece mi? Evet. Peki ondan sonra şuradakine baktığımız zaman ne istiyordu benden? BC ile CD'nin eşit olmalı. Evet, bu bir ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Onlar da birbirine eşit. Çünkü şuradaki yay uzunluğumuz 90. Şuradaki yay uzunluğumuz 90. Yaylar aynıysa demek ki arkadaşlar kirişler de aynı. Demek ki ikinci öncülümüz de doğrudur dedik. Peki üçüncüsüne bakalım. AD 4 kök 2 mi? AD neresi? Şurası. Arkadaşlarım şurası O değil miydi? Peki buraya bakalım. 1, 2, 3, 4. Burası ne geldi hocam? 120. Bu 4, 4, 4 kök 3 olmaz mı? AD arkadaşlar 4 kök 3 oldu. Yani 4 kök 2 değildir. Üçüncü öncülümüz hatalı. Yani 1 ve 2 cevabımız olmuş oldu. Tamam arkadaşlar. Geldik 5. sorumuza. O merkezli çember ABC üçgenin çevrel çemberidir. Buna göre alfa kaç derecedir? Şimdi canlar bakın. Şuraya baktığımız zaman ben şuradan şöyle birleştiriyorum. Bakın şöyle yarıçapımı birleştiriyorum. Bir tane yarıçap daha çiziyorum buradan şöyle. Peki hocam şuradaki bakın şuraya baktığınız zaman şurası yarıçap. Ondan sonra şurası yarıçap. Ondan sonra şurası da arkadaşlar yarıçap. Peki şuranın da arkadaşlar şuralara da şöyle yuvarlak koyayım. Neden? Çünkü bu bir ikizkenar üçgendir. Peki o zaman OBD üçgeninde 55 ise şuradaki açımız da 55, demek ki şuraya kaç derece kaldı? 70. O zaman şurası 20. Burası zaten kaç derece? 35. Çünkü 55 derece tamamı. Hocam burası da 20 derece. Güzel. Devam edelim. Şuradaki açımız da arkadaşlar 70 derece değil mi? 70, 70, 140. Şuradaki merkez açıdan dolayı burası da 140 derece mi? Evet. Peki C açısı çevre açıdan kaç derece olur? 70 derece olur yarısı olduğu için. O zaman alfa artı 60 artı 70 eşittir 180. Yani alfa artı 130 180, alfa 50 derece olarak bulunur. Cevabım bu soru için C şıkkı bulunmuş oldu. Tamam arkadaşlar, güzel bir soruydu bu. Buna dikkat edelim.
Geldik 6'ya. Evet, güzel bir katlama sorusuna benziyor. Bakalım. Ön tarafı sarı, arka tarafı mavi renkli olan şekil 1'de verilen dairenin üstte gösterilen kısmı CD boyunca ok yönünde katlandığında E noktası AB çaplı çemberin O merkeziyle şekil 2'deki çakışmaktadır. Paralellik verilmiş. Buna göre x nedir demiş. Şunu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Katlama sorularında katlanılan yerden açıortaydır. Uzunluklar değişmiyor. Bakın hemen şuradan şu işlemden arkadaşlar başlıyorum. Şurası nedir? Şuraya ben K dedim. Burası K. Bu OE yarıçap mı? Evet. Yarıçap olduğu için arkadaşlar OD de yarıçaptır değil mi? Bakın. Ben OD'mi şöyle birleştirsem. Bu 2K ise artık yarıçap uzunluğumuz 2K. Peki ben şuraya bir K noktası der ya da T noktası dersem. TOD üçgeninde hangi üçgende arkadaşlar? Bakın üçgeni şöyle çizeyim. Buradaki uzunluğumuz K, burası 2K, burası da 90. Bu bir 30 60 90 üçgenidir. Peki arkadaşlarım burası o zaman 60 derece, şurasının 30 derece olduğunu söyledik. Aynısı bu üçgen için de var. Burası da 60 60 arkadaşlar oldu. Peki şu yay uzunluğu ne oldu artık? 120 derece oldu mu? Şuradaki açımız 120 ise demek ki burası merkez açıdan 120 derece oldu. Artık şöyle bakıyorum. Artık şu CD yay uzunluğumuz ne oldu hocam? 120. Arkadaşlar çevre açıdan 2x neye eşittir? 120. X buradan 60 derece olarak bulunur. Cevabım C şıkkı bulunmuş oldu. Tekrar anlatıyorum. Soru güzeldir arkadaşlar. Ösym sorabilir. Şimdi ben ilk önce katlamanın katlama bakın arkadaşlar şunun üzerine geldiği için ben şunu tekrardan şurada anlatayım. Şöyle siliyorum. Şu şunun üstüne gelmemiş mi? Ben buraya K dedim. Buraya da K dedim. Zaten kiriş olduğu için burası 90. Bu artık OE yarıçap olduğu için burası da yarıçap. Arkadaşlar burası 2K. Demek ki şu üçgen 30 60 90'dır. Onu söylemeye çalıştım. OE yarıçaptır. OD de yarıçaptır. Bundan arkadaşlar 30 60 90 geldi. Aynısı burada da uyguladığımız için demek ki CED yay uzunluğu ne oldu? 120 derece oldu. Üçüncü şekilde arkadaşlar şurası 2x oldu. 2x 60 ise x 60 derece olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı bulunmuş oldu. Geldik 7'ye. O merkezli çemberde BAC 70 derece, alfa kaç derecedir? Arkadaşlar merkezden teğete 90 derecedir değil mi? Bunu biliyoruz. O zaman hocam şuradan bir merkezden teğete 90 çektim. Merkezden teğete 90 çektim. Merkezden teğete 90 çektim. Peki şöyle bir kuralımızı hatırlamaya çalışalım arkadaşlar. Şöyle bir kuralımız. Pardon. Şunu şöyle tekrardan gösterelim. Şunu silelim arkadaşlar. Şöyle.
Şunlar teğet olduğu durumda. Hocam ben şuradan bir merkezden teğete 90 alayım. Merkezden teğete 90 alayım. Şunlar birbirine eşit. Şunu şöyle çizdiğimiz zaman burası ne oluyordu arkadaşlar? Eşit. Burası da burası eşit. O zaman şuranın açıortay olduğunu söyleyebiliriz. O zaman şu alfa kullanmayalım. Ben sürekli alfa kullanıyorum. Buraya x'e x desem o zaman şurası y'ye y olur. Peki 70'in gördüğü yay uzunluğu şuradan şuraya kadar arkadaşlar. Toplamları ne olacaktı? 180. O zaman buraya 110 derece kaldı. Peki o zaman 2 tane x artı y aslında 110 derecedir. X artı y çünkü merkez açıdır arkadaşlar bu arada. O zaman x artı y ne olur? 55. X artı y dediğimiz şuradan şuraya kadar yani alfa değil mi hocam? O zaman alfa 55 derece olarak bulunur. Cevabım D şıkkı bulunmuş oldu. Bu da bu sorumuzun cevabı oldu. Peki geldik 8. sorumuza. Arkadaşlar bakın şu soruya dikkat edelim. 40'ın gördüğü yay uzunluğu. Bakın 40'ın gördüğü yay uzunluğu şurası değil mi? Yani 80. Peki ondan sonra başka ne yapabiliriz? Başka. AE ile BC'nin birbirine eşit olduğunu söylemiş. Başka bir şey var mı? Başka bir şey var mı? Bu arada şuradaki açıların eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. Neresiymiş? AKC tamam. He, bakın şuradaki arkadaşlar şeye dikkat edin. AKC yay uzunluğuyla BLC yay uzunluğu birbirine eşit değil mi hocam? O zaman bu da 80'dir. Neden? Çünkü yaylar eşitse arkadaşlar kirişler de eşittir. O zaman bakın diğer kirişimi şöyle çiziyorum. O zaman oraya da 2 tik koyabilirim. Güzel. Peki ACB üçgeni bir ikizkenar üçgen mi oldu? Evet. Demek ki şuradaki açımız arkadaşlar burası 80'i gördüğü için burası 40. Güzel. Ondan sonra yine aynı şekilde ikizkenar olduğu için burası da 40. Şu üçgene baktığım zaman artık buranın 70'e 70 olduğunu söyleyebilirim. 40 artı alfa 2 iç bir dıştan 70 mi? O zaman alfa 30 derece olarak bulunur. C şıkkı benim cevabım oldu. Bakın AKC yay uzunluğuyla BLC yay uzunluğu birbirine eşit. 80'e 80 olduğu için BC kirişiyle AC kirişi de birbirine eşittir arkadaşlar. Bakın şöyle kuralda yazıyorum buraya. Şunlar arkadaşlar kiriştir değil mi? Eğer kirişler eşitse şu yay uzunlukları da birbirine eşittir demiştik zaten. Güzel. Diğer sorumuza gelelim. Demiş ki K ve M merkezi çemberler A noktasında birbirlerine tamam teğettir. Şuradaki alfa isteniyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda ortak teğet çizelim. Şöyle teğetimizi çektik. O zaman şuradaki açımız arkadaşlar şu yay uzunluğumuz ne olacak? Birbirini 180 derece tamamladığı için demek ki burası 100 derece. O zaman şuradaki açımız ne olur? Tabii ki de arkadaşlar pardon burası yanlış oldu. Bir dakika şöyle silelim.
Arkadaşlar burası 80 ise burası da 80'dir. Yanlışlık olmasın şöyle. Peki bu ikisinin toplamı nedir hocam? 180 değil mi? O zaman burası ne olacaktır? 100 oldu. Şurası ne oldu hocam? 80 derece oldu. Şurası ne oldu hocam? Tabii ki de 100 oldu. O zaman iki tane alfa 100 derecedir. Buradan alfa 50 derece olarak bulunur. Benim için bu sorunun cevabı arkadaşlar ne oldu? C şıkkı bulunmuş oldu. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bakın AB yay uzunluğu, bakın şurası K merkezdir ya. O zaman burası 80. Ondan sonra burası teğet olduğu için 100 derece. Burası 80 kaldı. 80 ile şu AC uzunluğunun toplamı 180. 2 alfa 100 ise alfa 50 derece olarak bulunmuş oldu. 9. sorumuzun cevabı C şıkkı geldi. Gelelim ona. Bir çizim sorusu. Demiş ki aşağıdaki verilere uygun olarak bir geometrik çizim yapılıyor. Aralarındaki uzaklık 4 birim olan birbirine paralel D1 ve D2 doğrularını çiziniz. Güzel. D1 doğrusu üzerinde A noktası işaretleyip merkezi A ve yarıçapı 8 birim olan bir çember çizip tamam B ve C ile tamam hemen o zaman şöyle çizelim. D1 böyle arkadaşlar, şöyle tekrardan D2 de şöyle olsun. Buraya D1 diyorum. Burası da D2 olsun. Peki A merkezli arkadaşlar ve A merkezli tamam. A noktası merkezi A ve yarıçapı 8 birim olan bir çember çizip. Tamam o zaman şöyle şunu arkadaşlar şöyle çemberimizi çizelim. Şöyle bir tane çember şöyle çizelim, tamam mı? O zaman şunları şöyle güzelce ne yapalım? Şöyle. Şurasını şöyle uzattık. Şöyle arkadaşlar şu da o zaman şöyle olsun. Tamam. Şimdi devam edelim. Burası D1, burası D2. Şeklimiz bu. Ondan sonra aradaki uzaklık neymiş? 4'müş. Bu arada şurası 4'müş. Tamam. D1 doğrusu üzerinde bir A noktası işaretleyin. Tamam. Bunu söyledik. A noktası burası. Merkezi A ve yarıçapı 8 birim olan bir çember. Bu çemberin D1 doğrusunun kestiği nokta B ve C noktaları. B ve C. O zaman A burası değilmiş. A burasıymış. B burası, C de burası. Güzel. B ve C ile D2 doğrusunun üzerinde D ve E. Tamam. Şunları da arkadaşlar şuraya da D diyorum. Şuraya da E diyorum. Tamam mı? DE'yi adlandırınız demiş. Elde edilen bu çizimde EAC dar açı, EAC dar açısı kaçtır demiş. Güzel. Şimdi arkadaşlar yarıçap uzunluğumuz neydi? Yarıçap uzunluğumuz 8'di değil mi? 8 olduğu için ben AE'yi şöyle birleştirdiğim zaman bu bir aslında bir yarıçap mı? Evet, çünkü A merkezi demişti. O zaman A merkezdir arkadaşlar. Yarıçapımız kaçtır? 8'dir. Yarıçap 8 ise bir üçgende şurası bakın arkadaşlar kiriştir zaten burası. Kaç derece olur? Burası 30. Burası 60'tır. Nereden anlıyorum? 30'un gördüğü 4, 90'ın gördüğü 8 olduğu için. Benden istenilen EAC yani EAC açısı kaç derece oldu arkadaşlar? EAC. Şuraya da arkadaşlar EAC açısı benden isteniyor. O zaman şöyle yanlışlık olmuş.
Şurası arkadaşlar B noktasıymış. Burası da C noktasıymış. Benden şurayı istiyor. EAC açısı yani şurası arkadaşlar benden isteniyor. Tamam mı? Yanlış yazdım. Çünkü bana demişti ki B ve C noktalarını işaretleyiniz. B ve C. B ve C'den kastı burasıyla burası. D ve E de burası. Onun için arkadaşlar şuradaki açı benden ise o da Z kuralından 30 derece olarak bulduk arkadaşlar. Bu sorumuzun çözümü bu şekilde. Tamam mı? 10. soruda tekrar söylüyorum. Aralarındaki uzaklık 4. Bakın arkadaşlar D1 ve D2 şurası 4. Birinci aşama bu. Sonra demiş ki D1 doğrusu üzerinde A noktası işaret merkezi A. Merkezi A olduğu için ondan sonra B ve C noktası. B şurası, C de şurası. Çünkü işlemi buna göre yaptım arkadaşlar. Ondan sonra D2 doğrusunun kestiği noktalarda burası D, burası E noktası. Elde edilen bu çizimde EAC kaç derece? Şimdi ben yarıçapımın 8 olduğunu biliyordum. O zaman AE yarıçap olduğu için onu çizdik. 30'un gördüğü dörtgen 90'ın gördüğü 8 olan 30 60 90 üçgenidir. Ve Z kuralından da alfayı 30 derece olarak buldum. Bu da bizim 10. sorumuzun cevabı olmuş oldu arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar bu şekilde çemberde açıyı bitirmiş olduk. Sarmal teste geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kolay gelsin. Esenlikle kalın arkadaşlar.